Dostum, eğer bu hikayeye denk geldiysen bu bir tesadüf değil. Kontağı kapat, motorunu yol kenarına çek ve kaskını yanına bırak. Çünkü birazdan dinleyeceğin hikaye kendini nasıl gördüğünü sonsuza dek değiştirecek. Bir zamanlar ormanın kenarında motorunu gölgeye çeken yaşlı bir motorcu varmış. Motorunu susturmuş, sessizliğe kulak veriyormuş. İşte o an kuru bir dalın üzerinde ağlayan bir karga görmüş. Motorcu şefkatle seslenmiş. Dostum, neden ağlıyorsun? Karga kanatlarını silkeleyerek, hıçkırarak konuşmuş. Ben tüm kuşların en zavallısıyım. Çocuklar taş atar, köpekler kovalar. Siyah tüylerime ölümün rengi derler. Çöplerden bulduklarımla yaşamaya çalışırım. Ama orada bile beni istemezler. Keşke hiç var olmasaydım. Keşke yok olabilseydim. Motorcu gülümsemiş, başını sallamış. Lanet olsun dostum. Ben de bir zamanlar aynı duyguları yaşardım. Motorumun sesini susturmamı istediler. Beni deli diye çağırdılar. Ama o ses kalp atışımdı. Hiç susturmadım. Motorcu biraz sessizlikten sonra sormuş. Peki başka biri olabilseydin ne olmak isterdin? Karga hiç düşünmeden cevap vermiş. Beyaz bir kuğu olmak isterdim. Herkes sever onları. Şairler onlara dizeler yazar. Motorcu gülümseyerek, tamam dostum, git ve bir kuğuyla konuş. O güzelliğin içinde mutluluk var mı gör bakalım. Karga uzun bir uçuşun ardından göle varmış. Orada süzülen kuğunun yanına gelmiş ve selam vermiş. Selam sevgili kuğu. Dostum, sana gelmek için saatlerce uçtum. Kanatlarım yoruldu. Yolda fırtınaya yakalandım. Ama sana sormam gereken çok önemli bir şey var. Senin kar gibi beyaz tüylerin var. Zarifliğin dillere destan. Sen dünyanın en mutlu kuşu olmalısın. Kuğu boynunu bükmüş ve hüzünle cevap vermiş. Mutlu mu? Hiç de değilim. Dünyada pek çok renk var. Ama ben sadece beyazım. Papağanı kıskanırım. Onun gökkuşağı gibi kanatları var. Ben ise bulutların içerisinde kaybolurum. Kimse fark etmez. Karga homurdanmış. Lanet olsun dostum, demek papağan benden de şanslıymış. Karga kanat çırpmış ve uzun bir yolculuktan sonra papağanı bulmuş. Çiçeklerle dolu bir ağacın dalında dinlenen papağanın yanına konmuş. Selam sevgili dostum.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? Sana ulaşmak için üç dağ ve bir tepe aştım. Rüzgarlara meydan okudum. Ama bunu yapmaya değerdi. Çünkü mutluluğun sende olduğuna inanıyorum. Senin rengarenk kanatların var. Gökkuşağından bile daha parlak. Sen dünyanın en mutlu kuşu olmalısın. Papağan rengini kabartmış ama sesini karartmış. Mutlu mu dedin? Hayır be dostum, bu renkler benim lanetim. İnsanlar bizi güzelliğimiz için kafeslere kapatır. Her gün tuzak kuruyorlar bu şerefsizler. Korkuyla yaşarım. Ama tavus kuşu, tavus kuşu öyle mi? Öyle değil. O hem ihtişamlıdır hem de insanlar ona tapar. Mutluluğu ancak o biliyor olabilir. Sen git bir de ona sor. Karga iç çekmiş. Lanet olsun dostum. Mutluluğun tavus kuşun, kuşundaymış. Lan yine söyleyemedik bu lafı ama olsun. Tavus kuşundaymış demek. Peki. Oraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Karga bu kez günlerce uçmuş. Sonunda bir tapınak bahçesinde tavus kuşunu görmüş. İnsanlar çiçekler sunuyor, alkışlarla etrafında dönüyormuş. Karga sabırsızca yaklaşmış. Sevgili tavus kuşu, dostum, seni görmek için kilometrelerce yol yaptım. Kanatlarım ağrıdı ama sana ulaşmaya değerdi. Sen dünyanın en mutlu kuşu olmalısın. Herkes sana tapıyor, bana ise sırt çeviriyor. Senin yerinde olmayı isterdim. Kalabalık dağıldığında kederli gerçek ortaya çıkmış. Tavus kuşunun ayakları altın zincirlerle bağlıymış. Kafesine doğru yürürken hüzünle konuşmuş. Ben de bir zamanlar dünyanın en mutlu kuşu olduğumu düşünürdüm dostum. Ama ihtişamım bana zincir oldu. Tüylerimi yoluyorlar, dans etmeye zorluyor. İnsanlar bana hayran değil, beni hapsetmiş durumda. Benim tek hayalim var dostum. Senin gibi özgürce uçmak. Karga bunu duyunca ne diyeceğini bilememiş. O an gökyüzüne bakmış, kendi siyah kanatlarını görmüş. Birden fark etmiş. Onlar bir lanet değil, özgürlüğün kanatlarıymış. Böylece motorcunun yanına dönmeye karar vermiş. Artık anlıyorum. Kuğu güzelliğine hapsolmuş, papağan renklerine, tavus kuşu ihtişamına. Ama ben, ben özgürüm. Yolda süzülen bir motor gibi ben neysem oyum. Bunun için gidip ihtiyara teşekkür etmeliyim. Karga uzun bir yolculuktan sonra motorcu ihtiyarın yanına dönmüş. Motorcu kaskını takmış, marşa basmış, egzoz patlamış, sessizlik yırtılmış. Dostum, Mutluluk başka biri olmak değil. Gazı açtığında, rüzgar yüzüne vurduğunda hissettiğin anda, işte o an en önemli andır. Sen zaten olman gereken şeysin. O günden sonra karga her suya baktığında artık çirkin bir kuş görmezmiş. Gökyüzü kadar engin, rüzgar kadar özgür bir varlık görürmüş ve motorcu yola çıktığında ikisi de aynı hakikati bilirmiş. Artık karga üzgün değilmiş. Gerçek özgürlük olduğun şeyi değiştirmek değil, olman gerektiğini düşündüğün şeyi serbest bırakmaktır.